Gaziantep'te ayrılmak isteyen imam nikahlı eşi tarafından vurularak ağır yaralanan Hamide Şeyh Müslim, hastanede verdiği 12 günlük yaşam mücadelesini kaybetti. Aynı saldırıda Hamide Şeyh Müslim'in engelli kardeşi Cemil Şeyh Müslim de ölmüş, annesi Zehra Faraç ise ağır yaralanmıştı. Merkez Şahinbey ilçesine bağlı Saçaklı Mahallesi'nde 22 Temmuz günü sabah saat 05.30 sıralarında yaşanmıştı. İddiaya göre Ümit Dur, imam nikahlı eşi Hamide Şeyh Müslim'in kardeşi ve annesiyle birlikte kaldığı evi silahla basmıştı. Cani Koca Dur, eşi Hamide Şeyh Müslim, eşinin kardeşi Cemil Şeyh Müslim'le anneleri Zehra Faraç'ın üzerine uyudukları esnada kurşun yağdırmış, olay sonrası cani koca Ümit Dur kaçarken vücuduna isabet eden pompalı tüfek saçmalarıyla eşi, eşinin kardeşi ve kayınvalidesi ağır yaralanmıştı. Hamide Şeyh Müslim hastanede verdiği 12 günlük yaşam mücadelesini kaybetti. Olay sonrası kaçan ve Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri tarafından yakalanarak gözaltına alınan katil zanlısı Ümit D ise çıkarıldığı mahkemece tutuklanmıştı. Olayla ilgili soruşturmanın sürdüğü öğrenildi.